Hemşirenle kızını sürgün etmişsin Ayas Paşa.
Çoktandır hak etmişlerdi hünkârım.
Sürgün yalnızca onlara değil, sana da cezadır.
Bazen yaşamak için yaralı kolu kesmek gerekiyor hünkârım. Biz de öyle yaptık. Elbet acısı olur. Lakin zamanla geçer hünkârım.
Eyvallah.
Devletimiz daim olsun, bize bu yeter hünkârım.
Hünkârım, Çeri'nin maaş meselesi ne olacak?
Hünkârım, dedikodular başlamış. Ben de işittim.
Daha vakti gelmeden mi başlamışlar?
Hünkârım, ihanetin sahibi her kimse durmuyor. Attığı adımları önceden planlıyor.
Hünkârım, ne yapacağız? Ödeyecek miyiz?
Ödeyeceğiz.
Hünkârım, nasıl?
Hazineyi açacağız. Çeri'nin hakkını vereceğiz. Dedikoduları keseceğiz. Susmayanın da kellesini alacağız. İşte hediye ettiğin kitap. İşte anlatılanlar. Keşke bu kitaptakilerden nasibin olaydı kardeşim. Keşke. İbrahim'din. Kardeşimdin. Keşke.
Hünkârım,
Hazineyi açma emrini verdiniz mi Ayas Paşa?
verdik hünkârım. Lakin bir mesele var.
Ne meselesi?
Hünkârım, hazinenin mührü kayıp. Hazineyi açmasını açarız lakin kapatmak için yine de mühür lazım.
Kayıp ne demek paşalar?
Çalınmış hünkârım.
Paşalar, mühür hususi bir odada, hususi bir kasanın içinde saklıydı.
Hünkârım, çalan her kimse bizi müşküle sokmak istedi. Ve dahi sarayın nizamını bilen biri.
Paşalar, evvela askerlerin maaşını gönderdik. Hazinemiz boldur dedik. Şimdi hazineyi mi açamayız?
Hünkârım, mesele mühim. Mührü kırıp açalım.
Pederim Yavuz Sultan Selim Han, devletin hazinesini yaptığı fetihler neticesinde öyle bir doldurmuştu ki ağzına kadar altınla dolu. Bir vaziyet yazdı. Benden sonra kim bu hazineyi böyle doldurursa onun mührüyle mühürlensin. Şimdi ben pederimin vasiyetini mi çiğneyim?
Hünkârım, belli ki pederinizin vasiyetini çiğnemeyeceğinizi bilen biri bu işi tertiplemiş.
Askere maaşının ödenmesi lazım bir yandan da.
Hünkârım, asker arasında huzursuzluk, dedikodu iyi olmaz.
Paşalar, Hayreddin Reis'e son bir imkan verdik. Bu işin bütün mesuliyeti ondadır. Sabah ola hayrola.